Beden ve şuur arasındaki bağ nefestir. Hücreler birbirleri arasında bağ kurduğunda yardım almak ve vermek için birleşirler. Biz yaptığımız pratikler ile bu birleşmeyi kolaylaştırırız. Merhaba, bugün 10 dakikalık yoga pratikleri için bir aradayız. Ev pratikleri olarak da kullanabiliriz bunları dilerseniz. Rahat ve dik bir oturuş pozisyonlarını anlatacağım size. Nefes pratiği yapacağız bu arada tabii ki. Ve nefes pratiğinde rahat ve dik bir oturuşun önemini size bahsetmek istiyorum ilk önce. Omurganın dik olması zihnimizin bedene değil nefese odaklanması için çok önemli. Nefes pratiklerinde buna dikkat edelim lütfen. Bedenimizin konforu, ayaklarımızın, dizlerimizin konforu da önemli. Dilerseniz yerde değil de sandalyede oturarak da devam edebilirsiniz. Bedeniniz neye izin veriyorsa onu yapın lütfen. Ben size birkaç örnek göstereceğim. Dilerseniz kalçanızın altına bir blok alabilirsiniz. Dizleri yanlardan yerleştirebilirsiniz. Ayaklarınızın altına yumuşak bir battaniye alabilirsiniz. Burada rahat değilseniz bloğu bir kat daha yükseltebilirsiniz. Bir diğer seçenek de yine de rahat değilseniz bir bolster ya da yastığı kalçanızın altına yerleştirip bağdaş kurabilirsiniz. Omurga dik. Eller üst bacakta rahat ettiği yerde olsun. Çene yere paralel. Göğüs kafesini yukarıya doğru kaldır. Belin kavisi normal kendi doğal kavisinde olsun. Eller üst bacakta rahat ettiği yerde. Gözleri kapat. Derin, sakin, uzun bir nefes al. Şimdi mümkünse burnu kullan. Kendi ritminde nefesler al ver. Beden istediği gibi nefes alıp versin. Hiçbir şeyi değiştirmeye çalışma. Sadece izle, gözlemle. Şimdi dikkatini aldığın ve verdiğin nefesin sıcaklığına getir. Aldığın nefesle verdiğin nefes arasında sıcaklık farkı var mı? Sadece farkında ol. Şimdi dikkatini ellerine getir. İki elinin dizlerinin üzerindeki ağırlığı eşit mi? Biri daha baskılı, biri daha mı hafif? Sadece farkında ol. Değiştirmeye çalışma.
Şimdi dikkatini kalçana getir. Her iki kalçanın eşit mi yerdeki ağırlığı? Biri daha baskılı, biri daha mı hafif? Sadece farkında ol. Değiştirmeye çalışma. Şimdi dengeleme nefesi için sağ elini kaldır. Baş ve serçe parmağını hazırla. Diğer parmaklarını kapat ortaya. Önce nefesi boşalt. Sağ burun deliğini kapat. Yumuşak ve sakin bir kapatış olsun bu. Sol burun deliğinden boşalt nefesi. Sol burun deliğinden al nefesi. İki kaşının ortasına kadar topla. Kapat. Sağdan boşalt. Sağdan al. Alnın ortasında topla ve soldan boşalt. Soldan al. Sağdan boşalt. Burnun ve alnın arasında bir üçgen çiz. Ve kendi ritminde devam et buna. Burada telefonunu kurabilirsin 3 dakikaya. Bu bir dengeleme nefesi. Hem bedenini hem kendi nefes ritmini dengelemek için iyi bir çalışmadır. Bunu günlük pratiklerinin içerisine yerleştirebilirsin. Evet, sağdan al, soldan ver. Soldan al, sağdan ver. Ve sonuncusuna geldiğinde bırak. Gözler hala kapalı. Eller üst bacakta rahat ettiği yerde. Çok büyük bir nefes al burundan. Ve ağızdan boşalt. Oh. Gözler kapalıyken kolları yukarıya doğru kaldır. Avuç içlerini birleştir. Ve elleri kalbe doğru çek. İki göğüs kafesinin ortasına yerleştir. Çeneyi göğüs kafesine doğru düşür. Şükretmek istediğin, teşekkür etmek istediğin, sana dair, yaşamına dair her ne varsa burada içinden geçirebilirsin. Ve gözlerini farkındalıkla aşağıdan yukarıya doğru aç ve başı kaldır. Teşekkür ederim. Namaste.
Şimdiki yapacağımız hareket sırt kaslarını kuvvetlendirici bir hareket. Lütfen harekete girerken ve çıkarken bedeninize özen gösterin, farkında olun, izin verdiği kadarını yapın. Kulağınız bende, dikkatiniz bedeninizde olsun. Ya da önce videoyu izleyin, daha sonra yapmaya başlayın. Şimdi bu hareketi yaparken kifoz denilen göğüs kafesinin içeri doğru çökme durumlarında bir beden asimetrisinde ne iyi gelen bir poz. Çünkü göğüs kafesini de açıyor. Omuzları geriye doğru alıyor, omuzların önündeki kasları esnetiyor. Ve sırtın omurga etrafındaki kasları kuvvetlendirdiğinden dolayı omurga sağlığına da iyi gelen bir duruş ve çalışması. Bu pratik için şimdi yüzüstü yatarak başlayalım. Evet, burada dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. Kuyruk sokumunu yuvarlamayı anlatayım size. Çünkü yüzüstü yattığımızda harekete başlarken yapmamız gereken çok önemli bir nokta bu. Kuyruk sokumunu yuvarlama hareketi belin boşluğunu doldurma hareketidir. Belimiz doğal kavisinde dururken kuyruk sokumunu aşağıya doğru yuvarlamak, yani göbek deliğini yukarıya doğru çekmek olarak tanımlayabiliriz. Ya da tıpkı bir kaşık dondurmayı alır gibi de düşünebiliriz bunu. Yukarıya doğru çekersin. Evet. Bunu burada yüzüstü yaptığında beli korumuş oluyorsun. Alt beli korumak için yaptığımız bir hareket ve bir çalışma. Şimdi başlayabiliriz bu hareketi yapmaya. Evet, şimdi çalışmamıza başlarken bir hem burgu hem de omuz önündeki kasları açmak için yapacağımız bir duruş olacak. Yüzüstü yat ve ayakların duvara yakın bir yerlerde olsun.
Eller omuzların altında. Sağ tarafla başlayacağız. Sağ kolu yana doğru aç. Sol ayağı kaldır. Ve sağ ayağının arkasından geçir. Burada başı serbest bırak, boynu serbest bırak. Alttaki omuzu esnetiyoruz. Üsttekini yukarıya doğru almak için parmakları örümcek yapabilirsin. İki nefes daha kal. Ve poza girdiğin gibi geri çık lütfen. Kontrollü bir biçimde geriye dön. Ve diğer taraf için hazırlan. Sol kolu yana doğru aç. Sağ eli örümcek yap. Şimdi sağ ayağını solun üzerinden geçir. Yine başı serbest bırak. Bir üç nefes daha kal burada.
Ve aynen girdiğin gibi çık poza lütfen. Kontrollü bir biçimde geriye dön. Buradasın. Eller yerde, omuzların altında. Ayakları duvara doğru yasla. Kuyruk sokumunu yuvarla. Başı ve göğüs kafesini kaldır.
Bakışların ileriye doğru olsun. Omuzları kulaklardan uzaklaştır. İki nefes daha buradasın. Ve kontrollü bir biçimde in.
Kolları ileriye doğru uzat. Ayaklar hala duvarda. Duvardan destek almaya devam et. Burada ellerin arasına bir kemer takabilirsin. Bu çekişi hissetmek için. Hazır olduğunda kuyruk sokumunu yuvarla. Göğüs kafesini ve başı yukarıya doğru kaldır.
Omuzları geriye doğru al. 3 nefes daha kal. Ve yeniden geri dön.
Bu sefer kolları kaktüs yap. Ve yukarıda tut. Ayaklar yine duvarda. Hazır olduğunda kuyruk sokumunu yuvarla. Başı ve göğüs kafesini kaldır.
Duvardan destek almaya devam et. Sıkıştır kürek kemiklerini. İki nefes daha. Ve kontrollü bir biçimde geri dön.
Boşalt nefesi. Kolları geriye doğru al. Avuçların içini birbirine doğru baksın. Şimdi bacakları ve kolları aynı anda göğüs kafesinde kaldıracağız. Hazır olduğunda kuyruk sokumunu yuvarla. Bacakları kaldır. Göğüs kafesini kaldır.
Başı kaldır. Kürek kemiklerini sıkıştır arkada. Yaklaştır ellerini. Son iki nefes. Ve kontrollü bir biçimde geri dön.
Başın bir tarafını, yanağını yere doğru koy. Gevşet bedeni. Şimdi kemerini al. Ayak bileğinden geçir kemeri.
Evet. Ayaklarının arasını açık tut. Ayak tabanların tavana doğru olsun. Kuyruk sokumunu yuvarla. Ve hazır olduğunda yukarı doğru yüksel.
Ayaklarınla kollarını çek. Kollarınla da ayaklarını çek. İki nefes daha. Ve kontrollü bir biçimde geri dön.
Biraz daha yaklaştır kemerle ellerini, ayaklarını. Hazır olduğunda yeniden kuyruk sokumunu yuvarla ve bir kez daha yüksel.
Dizlerini de yükselt. 3, 2 ve 1. Kontrollü bir biçimde geri dön.
Kolları, bacakları gevşet. Yanağın birini yere koy. Bir iki nefes kal. Ellerini omuzlarının altında bir yere yerleştir.
Yukarı yüksel. Dizlerini yanlara doğru aç. Kalçayı topuklara yerleştir ve kolları ileri doğru uzat. Alt beli uzat.
Rahatlat. Alnı yere doğru bırak. Derin büyük nefesler al. Derin büyük nefesler ver.
Belki burada dizlerinle karnın arasına bir battaniye, ince bir battaniye ya da havlu koyarak
kapanabilirsin. Kolları da geriye doğru alabilirsin. Omuzları da rahatlatırsın. Burada istediğin kadar kal. Rahat uzun nefesler al. Rahat uzun nefesler ver. Ve kalkmak istediğinde ellerini yine omuzlarının altına al. Yere doğru
it ve yukarı doğru yüksel. Teşekkür ederim. Namaste.